Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlaç yapacağız. Hemen yapım aşamasına başlayalım. 3 su bardağı suyumuz var. Su bardaklarımızın ölçüsü 200 milimlik. Ve bir çay bardağı pirincimiz var. Çay bardağımızın ölçüsü de 125 milimlik. Güzelce pirincimizi ve suyumuzu kaynatarak karıştırıyoruz. Ara ara karıştıralım ki pirinçlerimiz dibine tutmasın. Artık pirincimiz yumuşadı. Suyunu da çekti. Artık 1 litre sütümüzü üzerine ekleyebiliriz. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra bir bardak şekerimizi ekleyelim. Şeker bardağımız 200 milimlik. Ve bir paket vanilya şekerimizi de ekleyip bir taşım daha kaynatalım şekerimiz eriyene kadar. 2 çorba kaşığı nişastayı yarım su bardağı sütle açalım. Hazırlamış olduğumuz nişastalı karışımı sütümüzün üzerine ilave edelim ve karıştıralım. Karıştırarak pişirelim ki top top olmasın içindeki nişastalar. Ve kıvam aldıktan sonra 5 dakika kadar daha kaynatalım ve ocaktan alalım artık sütlümüzü. Artık sütlümüz kıvamını aldı. Ocaktan alıp tabaklarımıza bölmeye başlayabiliriz. Artık sütlerimizi bölebiliriz. Önce karıştırıp öyle bölelim ki pirinçler dibine çökmesin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.